Hoş geldiniz hanımlar. Bugün size bu güzel elbiseyi yapmaya çalışacağım. Öncelikli olarak krem rengiyle çalışacağım ben. 157 ilmek diyorum. Zincir çektim ve birleştiriyorum. Yakadan başlıyoruz. Şu şekilde. Evet. 3 zincir çekiyoruz. Yukarı çıkıyoruz. İlk sıramızda sürekli sıra boyu üçlü trabzan yapıyoruz. Bitene kadar. Devam ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Şimdi göstereceğim. Şu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Evet hanımlar, sıra sonuna geldik. Şimdi birleştiriyoruz sıramızı. Aynen böyle. Şimdi tekrar 3 zincir, yani bir de orta zincir için 4 zincir çekiyoruz. Hemen yandaki trabzanın üzerine batarak tekrar üçlü bir trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir. Hemen yandakine, yani bu da yine her sırada her trabzan arasında bir zincir çekerek sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Aynen bu şekilde. Böylece sıramızı tamamladıktan sonra hiç arttırmamız olmadan yine aynı şekilde devam edeceğiz. Bu defa diğer sırada şu orta kısımlara batarak arada birer zincir çekerek devam edeceğiz. Bu oldukça uzun bir iş olduğundan epey kısaltarak göstermem gerekti. Ama basit olduğu için anlayacağınızı düşünüyorum. Kolay. Arada birer zincir çekeceksiniz. Sırayı bağlıyorsunuz.
Diğer üst sıraya çıktığınızda aynı işlemi tekrar ediyorsunuz. Fakat trabzanın tam üstünden değil, şu aralara batarak gidiyorsunuz. Aynen şuralara. Bu şekilde şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra, yani toplamda şurası 7 sıra olana dek örüyorsunuz hanımlar. Arada bir zincir, yani hiçbir bu sıranın haricinde arttırma olmadan devam ediyoruz. Bittiğinde tekrar bir işlemimiz olacak. Ondan sonra yaka bölümümüz bitiyor. Eteğini öreceğiz. Şu şekilde. Şu sıranın haricinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra daha ördükten sonra yaka kısmı bitmiş olacak. Evet hanımlar, böyle bir yakamız oldu. Ördük. Şu şekilde tekrar birleştirelim. Şöyle elde etmiş olduk. Aynen böyle. Şimdi bakın şu kısmını yapacağız. Evet. Şunları yapacağız. Şimdi direkt 3 zincir çekelim. Önümüzdeki boşluğa batalım ve trabzan yapalım. Üçlü trabzan. Arada 2 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar 2 adet üçlü trabzan yapıyoruz. Şu şekilde 3 kere de çıkıyorum ben. Arada bir boşluk bırakıyoruz. Diğerine batıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Arada 2 zincir çekiyoruz. Yine aynı deliğimize batıyoruz. Üçlü trabzan 2 adet. Şu şekilde oluyor. Böyle yine arada şu aralarda zincir çekmiyoruz. Birleşik oluyor. Şu arada 2 zincirimiz var. Böyle devam edeceğiz.
Evet. Burada iki zincir çektik. Aynı deliğe battık ve devam ediyoruz. Aynen bu şekilde sıranın sonuna kadar gidiyoruz hanımlar. Evet. Şöyle bir daha göstereyim. Evet. Arkadaşlar sıramızın sonuna geldik. Şimdi birleştirelim buraya ve kopartalım ipimizi. Şimdi kol kısmımız bitti. Şu ipimizi de içeri alalım alta. Şu şekilde. Evet. Şöyle. Şu kol kısımlarından, şu yukarıdan hesap ederek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın şöyle tam bu şekilde, yani düzgün hizalı bir şekilde gelmesini sağlayarak sayın. Şurada 10 tane olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu 11. Şuralara bir işaret de koyabilirsiniz. Daha doğru olur. Ben şu an yanımda yok ama ben işaretleyebilirim. Şu şekilde. Bakın. 11.'nin tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuradan 11.'nin tepesinden başlayacağız. Aynen şu şekilde. Ben tabi orayı işaretlemedim ama siz işaretleyin. Şöyle. Şöyle. Aynı işlem yine. Bir alttaki sıra gibi. Şu şekilde göstereceğim şimdi size. Bakın. Yine alttaki gibi aynısını üstüne uyguluyoruz.
Şimdi ben tekrar buradan sayayım. Karşı tarafa geçeceğim çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası 10. Şöyle 10. Diğer tarafın 11.sinin üzerine şu şekilde. Yani bayanlar şu arada, şu kol arasında 20 tane olmalı. Ona göre hesap edin. Yani 10 bu tarafta, 10 da bu tarafta. Şu şekilde yani düşünün, bağladık bu tarafa. Diğer taraf 11.sinin tepesinden bu tarafa bağladık şöyle. Buradan devam edeceğiz karşı tarafa. Şöyle. Yine arada 2 zincir. Şöyle. Çok basit bir elbise. Çok da tatlı duruyor. Şimdi ben başta size söylemedim. 3 numara tığ kullanıyorum. Ve bu yünlerin bebe yünü olanları tercih edin. Onlar hem daha ince hem de daha yumuşak oluyor. Ve tüylü olmaması bana göre daha iyi. Bebekler için çok da sağlıklı sayılmaz çünkü. Aynen bu şekilde örmeye devam ediyoruz hanımlar. Ta ki istediğimiz uzunluğu sağlayana kadar. Ben kaç sıra örmüşüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 sıra örmüşüm. Siz de istediğiniz uzunluğu elde edene kadar örün. İsterseniz bu pembede olduğu gibi arasına bu şekilde renk de katabilirsiniz ya da sade örebilirsiniz. Örneğe bağlı kalmayın, istediğiniz gibi örebilirsiniz. Şimdi bunu birlikte örelim. Şu başa kadar bir gidelim. Oradan yine size göstereyim. Oradan devam edelim. Arada 2 zincir çekiyoruz. Şuraya tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Burada tekrar göstereceğim size. Bakın. Şöyle alttakinin aynısını üste uyguluyoruz. Kol ağzına kadar gidelim. Evet hanımlar, sıra sonuna yine geldik. Şimdi yani dediğim gibi siz ölçü alarak yaparsanız daha rahat edersiniz. Şu şekilde şuradan hesap ediyorum ben. 10 tane kalacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani şu arada 20 tane olmak suretiyle 21.den tekrar devam edeceğiz. Karşı tarafa geçiyoruz. Aynı şekilde şöyle bir trabzanla orayı bağlamış oluyoruz. Şöyle. Aynen bu şekilde 21 sıra ben örmüşüm. Siz de dilediğiniz büyüklükte şu yaka kısmını daha büyük başlayarak büyük kız bebeklerimize de yapabilirsiniz istediğiniz ölçülerde. Şimdi hep birlikte örelim bakalım. Sıra sonuna kadar aşağı 21 sıra. Evet arkadaşlar, ben sıralarımı ördüm, bitirdim ve birer sıra değişik renk uygulamayı uygun gördüm. Kahverengi yaptım. Bir sıra kahve, bir sıra krem şeklinde. Siz sade de örebilirsiniz. Kendi zevkinize göre. Şimdi şu kol ağızlarındaki oyaları da yaptım. Bu tarafı bıraktım, size göstereceğim. Zaten etek de aynı şekilde. Çok da basit bir oyası var. Yakayı yapacağız ve kol yapacağız. Ondan sonra bitmiş olacak. Şimdi kol için başlayalım. Tam kol ağzından alttan başlayalım. Şu birleşim noktasından tığımızı batırıyoruz. Şuradan 2, 3 zincir çekiyoruz. Öndeki hemen kutuya batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın şöyle. Hemen önündeki kutuya batıyoruz. Şimdi tekrar bir zincir çekiyoruz. Şu ana motifteki kutucuğun içerisine yine batıyoruz. Şimdi bu kutuların içerisine üçer zincir çekip batıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çekip ikişer kere batıyoruz. Bakın şöyle. Evet. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Hemen şu şekilde göstereyim yine. Batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Öndeki kutuya batıyoruz. Şöyle. Şimdi bu kutuyu yine 3 zincir çekerek dolduruyoruz.
Bakın göstereceğim. Şurası zaten kol altı. Orada herhangi bir uygulama yapmadık zincir dışında. Şu üçgen gördüğümüz yerlerin ortasındaki kutulara da 3 zincir çekip batıyoruz. 3 zincir çekip batıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Şu arada bıraktığımız zincirsiz kutunun içerisine batıyoruz. Yine aynı şekilde. Şimdi bir zincir daha çekiyoruz. Aradaki zincir çekmediğimiz kutunun içerisine batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İlerideki kutuya batıyoruz. 1, 2, 3. Çekiyoruz, batıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar batıyoruz. Çok basit bir şekilde böylece devam edin sıra sonuna kadar. 1, 1, 1, 2, 3. Evet hanımlar, kol altına doğru geliyoruz. Şimdi bitecek kolumuz. 1, 1. Şu uzun bölgede yine 1, 2, 3 tane çekelim. Batıralım. Bakın şu şekilde kol altının tam altında hiçbir şekilde şu oyadan yok. Burayı boş bıraktım. Evet, şimdi koparalım ve içe çekelim. Görünmesin. Evet. Şimdi yakamızı yapalım. Yakayı sık iğne yapacağım. Tamamen şu boşluklara dolgu yapacağım. O trabzanın üst kısmı değil de ara boşlukları dolduracağım. Bakın şöyle. Şu araları üstüne almadan sık iğne. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yakamızı da yapabiliriz. Evet. Hanımlar, abone olmayı unutmayın. Ben video attıkça sizler de takip edebilirsiniz. Çünkü farklı farklı şeyler çalışmayı düşünüyorum. Sadece bir şeyin üzerinde yoğunlaşmayacağım. Çanta, lif, çocuk kıyafetleri, yetişkinler için kıyafetler, şapkalar vesaire. Değişik değişik çalışmalar yapacağız birlikte. Abonelik ücretsizdir bu arada. Bilmeyen arkadaşlar için. Bazıları ücret ödediğini falan düşünüyor. Öyle bir şey yok. Bu şekilde hanımlar sıra sonuna kadar gidelim. Arkadaşlar geldik yine sıramızı bitirmeye. Şu şekilde ekleyelim ve ipimizi kopartalım. Bir alta çekelim, gözükmesin. Daha sonra ben bu kalanları temizleyeceğim. Şu şekilde. Bakın. Çok şeker bir elbisemiz oldu. Şöyle. Şimdi bunu süslemesi yine sizin zevkinize göre. Örneğin buraya bir kurdele yapabilirsiniz. Fiyonk olabilir. Benim şuna yaptığım gibi gül olabilir. Bunun yapımını yine başka bir videomda gösterdim. Oradan da bakabilirsiniz. Beline yine bir kurdele takabilirsiniz. Zincir çekip farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Ayrıca böyle de kullanabilirsiniz. Ben bunu şöyle bir şey yaptım mesela. Gül yaptım. Basit bir gül. Papatya diyelim. İsterseniz size onun yapılışını da göstereyim. Bilmeyen arkadaşlarımız için çabuk bir şekilde. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yeterli olacaktır. 6. Hemen bu zincirimizin ortasındaki yuvarlağa 12 tane dolduralım arkadaşlar. Bir zincir çekelim. 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen diğer zincirin tepesinden hiç üstüne almadan birleştirelim. 2, 3 zincir çekelim. Şu şekilde yukarı çıkalım. Bir üzerine doladık. Şu şekilde dibine batıyoruz. 1, 2 diyoruz. Kapatmıyoruz. 1, 2 diyoruz. Şu şekilde kapatmıyoruz. Tekrar üzerine alıyoruz. Buradan kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hemen dibine batıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi 1, 2, 3 zincir. Hemen dibine batıyoruz üstüne alarak. 1, 2 diyoruz. Kapatmıyoruz. Dibine batıyoruz üstüne alarak. 1, 2 kere çıkıyoruz. Sonrasında hepsini bir kapatıyoruz. 1, 2, 3 diyoruz. Zincir çekerek dibine batıyoruz. Bakın şöyle oluştu. Bir tane daha göstereyim. 1, 2, 3. Hemen dibine batıyoruz. 1, 2, kapatmıyoruz. Hemen yanına 1, 2, kapatmadan çekiyoruz. Hepsini bir kapatıyoruz. 1, 2, 3 diyoruz. Dibine batıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu elde ediyoruz. İpimi biraz uzun bıraktım buraya dikebilmek için. Bu kadar. Kolay gelsin hanımlar. Görüşmek üzere.